Atilla Karaoğlan ilk düdüğünü çaldı ve maç başlıyor. Frikik kullanılacak, kalabalık bir baraj. Şut geldi. Top az farkla dışarıda. Hareketlendi Rodriguez. Pas terse. Furkan gitti rakibinin üzerine. Kurtuldu ondan, kaleye baktı. Şut geldi dışarıya. Rodriguez gidemiyor. Mustafa yerden ceza sahasına. Şimdi Crociata dışarıya. Francis Enzaba. Sağda büyük boşluk var. Savunmanın arkasına pas. Ceza sahası savunmada yatarak müdahale. Boşta kaldı ama. Aşırtma denedi Kayode. Kaleciyi geçemiyor. Şimdi sağ tarafta boşluk. Erzurumspor Futbol Kulübü etkili geldi. beş kişiyle yerden orta kaleye ama. Müdahale Ertuğrul Korner. Korner. üç oyuncu yerde. İtirazlar, ceza sahasının içi Mustafa vuracak. Savunmadan sekti, boşta kaldı. Son anda yatarak müdahale. Tugay'dan penaltı beklentisi ve itirazı var. Hayır diyor karşılaşmanın hakemi. Crociata uzaktan dışarıya. Geçmedi top. Karşılaşmanın hakemi oyunu durduruyor. Crociata bu kez orta arkaya. Kafa, harika kafa! altmış sekizinci dakika Erzurumspor Futbol Kulübü bir sıfırı buluyor golcüsüyle. Orta geldi arkaya, Hamilton yükseldi, kafa kaleye doğru yöneldi son anda. Orbanic faul var. Oyun duruyor.
Yerden Çatakovic uzaktan denedi. Harika bir gol. Mükemmel bir gol. seksen üçüncü dakika. Skora denge geliyor. Çok uzaktan enfes bir şut çıkardı. Ağları buldu Hamza Çatakovic. Kaleci Ertuğrul, kale boş. Şimdi aşırtma vuruş dışarıya. doksan artı dört. Orhan son bir şans Rodriguez. Bekledi Rodriguez. Yaptı ortayı ceza sahasına. Kafa vuruşu dışarıya. doksan artı beş. Maç bir birlik beraberlikle noktalanıyor değerli izleyenler. Kazanan yok.